Özel harekat timi hazır. İçeri girmek için emirlerinizi bekliyoruz amirim.
Garaj katından rahatlıkla girebiliriz içeriye.
Hayır. Ne yazık ki bunu yapamayız. Adamlar büyük ihtimalle güvenlik odasına girip tüm güvenlik kameralarını izlemeye başlamışlardır. İçeri girdiğimizi görürlerse rehineleri öldürmeye başlarlar.
Oo, şuraya bak. Duyan gelmiş. <laughs> Ne çok polis hayranımız varmış meğerse.
Eyvallah.
Bana bak. Gözünü dört açıp bütün kameraları izleyeceksin. İçeri girmeye kalkan falan olursa hemen bana haber vereceksin. Ben de rehinelerden birini gebertip kapının önüne atarak onları geri püskürteceğim.
Baş üstüne abi.
Ha bir de tüm katları iyice bir kontrol et. İçeride kalanlar falan olduysa alalım onları da. <laughs>
Anlaşıldı abi.
Hadi bakalım. Gözünü dört aç.
Tamamen kör durumdayız. Onlar bizi görebiliyor ama biz onları göremiyoruz.
Kameraları etkisiz hale getirmek için binanın elektriklerini kessek olmaz mı?
Bu bir işe yaramaz. Güvenlik sistemi özel bir jeneratör desteğiyle çalışmakta.
Keşke içeride birkaç adamımız kalmış olsaydı. O zaman işimiz çok daha kolay olurdu.
Ben birazdan bir kahve daha içsem iyi olacak.